Evet arkadaşlar, bugün mrbeast izliyoruz ve arkadaşlar 25 saniye önce video atmış. Ve arkadaşlar ilk yorum mrbeast yazdım. Bakın arkadaşlar, yani ilk yorum mrbeast yazdım ya. <laughs> 25 saniye önce videoya. Tabi yine saracağım ama yani 25 saniye önce ama aslında T-Series'e geçelim diyor. Ama aslında bunu yazanlar da var. Ama yani o olarak ilk şeyi ben yaptım 25 saniye önce. Hadi izleyelim.
Bile denmeyecek bir eve kadar çeşitli evlerle karşılaştıracağız.
Daha
Aa işte bunu da kimse yaşamaz ya.
çok baraka gibi.
Sonuçta 1 dolar. Neden bu evin fiyatı 1 dolar?
Bir sonraki fırtınada bu ev muhtemelen su altında kalacak.
Aha.
Yani elimden çıkarmak için 1 dolar fiyat biçtim.
Yani bu berbat bir yatırım olurdu diyorsun, öyle mi?
Evet, kesinlikle.
O zaman açılır koltuğum klozetle dolu olsa bile.
Aman ne?
<laughs> Her birinin iki kumandası var.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 25 ve arkadaşlar 32 görüntülenme var arkadaşlar. Böyle herkes ok yazmış. 32 görüntülenme gerçekten büyük bir şans.
İki kumanda mı?
Sinema odası dışında bir de oyun salonu mevcut. 5 milyonluk. <clears throat> 15 milyon
Burada ses çıkacağım yani. Ama şansa bak abi yani.
dolarlık ev var.
Dur, itmek mi gerek?
Aman tanrım.
Dost.
Yok.
Tüm Los Angeles ayaklarınızın altında.
İmdat! Yardım edin! Yardım edin!
Durun, hey, durun, içeri girin. Bana yeni arkadaş lazım. Hadi eve bir bakalım. Bu evin çocuklar.
Evet!
Ve şimdi 4 ayrı binadan oluşuyor. Yalnızca biri olması, takip edin.
Dahası mı var?
Dostum, burada öbür garajdan daha fazla araba var.
Yok artık. Vay canına.
Pekala, buradan bir araba çalsak.
Şuna bak.
Eskortu yapmanın iyi bir fikir olduğunu düşünmüş.
Bu arada ev şimdi ben evli olduğu için başlık evleri göstereceğim yani başlıkla aynı.
Evin içinde tenis oynadığımızı hatırlatmak isterim.
Ama ev içinde tenis varmış ya.
Ayrıca tenis nasıl oynanır bilmiyorum. Evet çete, beni takip edin.
Ne? Yok artık.
Özellikleri çok havalı ama bu
Kardeş valla dolarına bakmadım ama ya TL olarak kanka ben şimdi bilmiyorum, sallayacağım. Aslında yukarıda yazıyor da ben görmedim, 2 milyon mudur? Ya o kadar pahalı mıdır ya? Ben bilmiyorum.
evi özel kılan şimdi göreceğiniz bu oda.
1 milyon mu lan? Milyar mı? 1 milyar sanki.
Bu evin en güzel yanını görmek için merdivenlerden çıkıyoruz. Görmek istediğiniz şey işte tam burada. Şuna bakın. Evin içinde su parkı bile var.
Vay be.
Sanki başka bir dünyaya geldik.
Drone'un ne kadar uzakta olduğuna bakın. Hala da gidiyor.
Bu arada arkadaşlar Can Demir diye bir YouTuber var. Onun yayınında ismimi okudu gerçekten.
Doğal olarak dikkati biraz dağıldı.
Her yerde duyuluyorum yani.
Ya Jimmy atamaz.
İşte sayı. Kaldan çal topu.
At hadi.
Mümkün değil.
Yapabilirsin.
Evet.
Aa!
Sıradaki evin fiyatı ne tesadüf ki kadar. Ben 1 milyon dolar alamak. Yani itiraf etmem gerek. Bence çok havalı. Malikanenin büyüklüğünü tarif etmek gerçekten... Montaj odasına gidip bu kısmı ekleyeceğim. <laughs> Bu 2,5 milyon dolarlık araba asansörü bu evin en acayip özelliklerinden biri. Tabletten
Aga ben verir miydim bilmiyorum da. Çok güzel bu arada video. Bakayım bir. 32 hala. Ya abi.
hangi arabayı sürmek istediğinizi seçiyor.
Hey sen nereden sallanıyorsun
Ben hallederim.
Hey, hiç ihtiyacım yok.
öyle?
Bu arada arkadaşlar hani vardı ya böyle dişler. Onun sesine benzemiş.
Benim düğmem nerede? Bu koltukta o özellik yok işte. Evet düğme.
Evet Chandler, masajı bir test et.
Tamam. <laughs> Aman tanrım.
Aman tanrım, çalışıyor.
Evet, tek
Ya bu nasıl ne mesaj ya? Nasıl masaj bu ya?
masaj koltuğu bu olamaz değil mi? Dostum bu harika. <laughs>
Dostum bunların sorunu
Şeyi koymuş. Sansür şeyi koymuş.
ne?
Arkadaşlar.
Pekala, üst kata çıkalım. Burası ana yatak, girmen gerek. Ama duşa bir orduyu sığdırabilirsin.
Tabii istediğim buysa.
Evet öyle gerçekten çok gördüğün bilmemiz gerek.
Dramatik bir etki. Burası da Los Angeles.
Elbette.
Ha, ben varım. Bak peki gömleği yırtan ayı da fiyata dahil mi?
Yok, hayır.